Son derece renkli geçen kokteylin en mutlu ekibi kuşkusuz Bacıoğlu Çeker ikilisiydi. on dört yıl aradan sonra gelen bu galibiyet aynı zamanda kendisini Türkiye Şampiyonası'nda da öne geçirdi. Türkiye Rallisi genel klasmanında birinci Ali Bacıoğlu Metin Çeker, ikinci Serdar ve Yeşim Bostancı, üçüncü Michel Trabasi Georges Dokur, dördüncü Alberto Pirelli Tiziano Furlan, beşinci Ali Karacan Levent Gür, altıncı Cem Hakko Yavuz Malkoçoğlu, yedinci Sergi Uspenski Alexander Zablov, sekizinci Ahmet ve Tamer Hasbay, dokuzuncu Ercan Kazas Cem Bakan Çocukları, onuncu Selçuk Özerol ikilisi oldular.
Türkiye'nin her yöresinde
En tatlı sabahlar Çokokremle başlar. Çokokrem. Sütaş ayran, Sütaş ayran.
döneri gördüğün an gelsin Sütaş ayran.
Bir de Sütaş ayran. İçtikçe iyi hissedeceksin.